Merhaba sevgili e, danışanım. Şimdi bize e, buraya geldiğinizde ve şimdiki durumunuz hakkında bilgi verebilir misiniz?
Ağır kaldırdığım sağ bacağımı kullanamıyordum.
Evet.
Doktora gittim. Ağrı kesiciler kullandım. Kortizon kullandım. Geçici bir süre teskin etti ama tekrar yeniden başladı. Sinir sıkışması olduğundan dolayı bunu çözemediler. En sonunda Recep Bey'e geldim. Şifa buldum. Masajlarıyla e, ayağım düzeldi, rahatladım. E, sinir sistemimdeki o sıkışıklık düzeldi. Düzelince ayağımda rahatlıkla kullanabiliyorum şimdi.
Buraya kaç seans gelmiştiniz? üç seansta bunları yaşadınız değil mi?
Evet, üç seansta yaşadım.
Ayaklarınızı rahat şekilde atabiliyorsunuz.
Evet, atabiliyorum.
Bizden memnun musunuz?
Evet, çok memnunum.
Bizi tavsiye eder misiniz?
Teşekkür ederim. Tabii ki, tabii ki.
Çok teşekkür ederiz.
İyi.